Metin Ali, Metin Ali, Metin Ali ne yapıyorsun? Yine bir sürü kart.
Taso.
Oğlum bunlar yuvarlak almışsın bu sefer.
Taso bu.
Taso mu?
Hı hı.
Bunlar ne? Bunlar normal kart mı?
Evet.
Onlar kart sayılmıyor mu?
Taso bunlar.
Ama üstünde futbolcular var bunların da.
Ee,
E farkı ne? Aynı futbol kartı işte.
farkı yuvarlak olması ve sert olması.
Ne yapıyor bunlar? Oğlum yavaş, kafam şişti.
Atıyorum böyle. Anne! Ya karıştırma.
Anneciğim bir de bunların renkli... Ne? Renkleri mi farklı?
Da, hayır bunları atıyorum ben.
Nasıl atıyorsun? Göster bana. Niye hepsinin arkasını çevirdin anneciğim?
Öyle çünkü böyle düz duruyor.
Oğlum bir dur yavaş yavaş.
Dur.
Bir önce düzelt. Oğlum yavaş yavaş Metin Ali. Bir yavaş yavaş.
Bir dakika.
Hayır nasıl yapıyorsun bir söyler misin önce?
Ya bir dakika. Ya böyle.
Nasıl?
Düz duruyor.
Ha, vurup ters mi çevireceksin?
Evet.
Ters Metin Ali. Metin Ali ters çevirdiğini alıyor musun?
Hı. Evet.
Ha öyle kazan. Bir saniye.
Şu.
Ben de ben yavaş. Ay. Oğlum öyle sert vuruyorsun kırılacak ama. Metin. Metin Ali.
Yani.
Metin Ali hızını alamadın değil mi oğlum? Bir dur, bir dur ben de bir kere vurmak istiyorum.
Ben tekte yaptım dört tane.
Bir saniye, bir saniye. Ama bu dönmüş.
Hadi yap.
Bunu alacak mıyım?
Dur. Hayır o atıyoruz biz bunu.
Ha, bu, on, bunlara mı vuracağız?
Hayır böyle atacaksın.
Tamam attım. Ne oldu?
Bunları atacaksın.
Ha onları vuracağım diyorum ya.
Hı hı.
Aa, olmadı.
Anne böyle atıyorsun. Böyle bak.
Böyle atayım.
Bak.
Bak, olmadı. Hadi hani nerede hani? Olmuyor işte, görmüyor musun?
Sen de. Tamam gel yarışak anne yarışak gel.
Aha olmadı. Ama bence bir sürü al şunları da üst üste diz. Şunları da al üst.
Anne onlar nerede? Onları atıyoruz biz. Sen buradan bir tane oyuncu seç. Kenan Yıldız seçiyorum ben.
Fark ediyor mu oyuncu?
Etmiyor. İstediğini seç. İrfan da yok.
Tamam fark etmiyor.
İrfan yok. At.
Aha, tamam aldım bir tane.
Seçtin mi?
Seçtim.
Şimdi ilk sen başlıyorum ben. Ver onu.
Fark etmez fark etmez.
Şimdi burada elini sağ mı sol mu?
Aa ben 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 başlamak istiyorum.
Hayır ben de istiyorum.
Sol sol sol.
Sol. Al sen başlayan.
Tamam ben başlayacağım. Bu kim?
Harry Kane.
Tamam ben bununla başlıyorum.
Hı hı.
Tamam ne yapacağım?
Böyle buraya atacağım. Böyle bu şekilde at.
Üstüne vuracağım.
Aha.
Tamam bir, iki. Vay ver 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 kazandıklarımı. Ver bakalım. Diğerini de ver ver.
Ha, üç tane çıktı.
Ha şey yapmayacak mı? Ama benim vurduğum nerede? Şu muydu? Evet şuydu tamam. Hadi vurabilirsin Metin. Evet Metin Ali şimdi vur bakalım.
Dur köşeye atacağım.
Vur.
Ya.
Olmadı dur. Dur şimdi ben vuracağım. Bir tane bir tane geldi.
Al. Anne.
Bir tane vurdum ama.
Sen
Oh, kaç tane? Üç tane.
üç.
Dur.
Sen benden iyi oynuyorsun şu an.
Aha olmadı ya Metin. Olmadı. Yavaş oğlum gözüme gelecekti.
Olmadı.
Aa, ver şeyimi versene geri bana.
Dur şunlar.
Yok yok onlar değil, onlar yok.
Onlar yok mu? Dur o zaman.
Onlar yok, bunlar yok.
Bir daha yapalım. Şey yapalım.
Tamam.
Şöyle.
Hı.
Dur ben de şu an. Ay.
Bunlar, bunlar niye biz koymadık buraya?
Ben de şu an.
Şu alayım ben.
Onları atıyoruz. Şuraya koy.
Ha, atmak için şu, koyayım şöyle. Tamam. Hadi Metin. Hadi Metin.
Ya.
Hadi. Uf. Oğlum bir yavaş olsana.
Ana kırıldı.
Ta böyle sert vurursan kırılır. Dur.
Neyse boşver.
Bakayım herhalde bunun parçası. Yok yok bunun parçası değil. Bunun parçası zannettim. Dur dur vuracağım şimdi.
Anne bunu atmıyoruz.
Ha şu.
Hı hı.
Niye bununla, bunun ne özelliği var? Kalın diye mi?
Bilmiyorum. Hı hı.
Evet dur vuracağım şimdi.
Bir tane aldım.
Oo bir tane al.
Kaç tane var sende? Dört.
Dört tane var.
Nasıl tamam?
İşte burada dört tane. Sen elini vurdun.
Yemin ederim ki.
Ele yaptın, elini vurdun.
Vallahi anne bu buradaydı, ben böyle.
Hayır. Hayır. Bak gördün mü elini vurunca. Çünkü bir saniye bak bana.
Hayır anne, aldım ben.
Hayır bir, bir bak şöyle yapınca şöyle yapınca hepsi dönüyor. Hayır. Hileci. Hileci oynamayacağım seninle.
Bak hepsini aldım. Hepsini aldım.
Hayır hileci.
Ağlamayacaksın oğlum.
Ha o ağlamak değil.
Ağlayacaksın oynama.
Oğlum hile yapıyorsun.
Ağlayacaksan oynama.
Hile yapıyorsun. Aa bu kartlarla oynayacağım ben.
Anne onları elleme, onun yerinde.
Alacağım alacağım.
Anne. Bak hayır.
Bozacağım şimdi. Hayır. Hile hile yaparsam böyle bozacağım.
Bozarsan sana toplamak yapacağım. Hayır. Aa.
Hile yaparsam böyle.
Gel onu oynayalım.
Ne?
Onu.
Onu oynamayacağım. Hayır. Sen hep onu da da hile yapıyorsun.
Hadi.
Hile yapıp hep beni yeniyorsun Metin Ali.
Quaresma ne? Hayır.
Hayır oynamayacağım.
Rafa Rejma.
Ha, ah, oynamayacağım hiçbir tanesiyle.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte tek renk mavi challenge yapacağız.
Aferin Metin Ali. Bakalım bugün sepetimizi doldurabilecek miyiz? Al bakalım sepetini anneciğim.
Şimdi ben direkt baktığımda buradan hangi şeker olduğunu görüyorum.
Hadi bakalım.
Direkt Ece'yi alacağım. Bir de
Oh, Metin Ali fazla alma lütfen. Bir tane yeter, bir tane yeter.
ya tamam bak.
Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım.
Şöyle şimdi şuralarda bir şeyler yapayım bari.
Geç geç geç. Bakalım şu raflara bak bakalım.
Şuralara baktığımda ise Kokostar var.
Şurada ne var mı?
Şöyle ama yeşil sayılıyor.
Yok yok, mavi tarafı da sayılır aslında onun.
Tamam. Ee, şimdi pizza ama bunun yarısı turuncu.
Ma- mavi sayarız biz onu ya. Bir şey olmaz.
Tamam, ma mavi renklerin hepsini alacağım o zaman.
Evet sayarız onu.
Şimdi burada da Ülker çikolata. Ülker çikolata evet.
Tamam.
Ama fındıklı.
Evet.
Şöyle bakayım mı?
Tamam. Bir bakalım şöyle şöyle Mete.
Geçeyim geçeyim. Bu rafta aha da. Burada da var. Şimdi şu mavi, evet bu da mavi.
Tamam başka bak. Evet hadi bakalım.
Şu arkada
Of Ali çok buldun yine ya yine.
<laughs>
<laughs> Aa şurada da varmış.
nerede? Aha da Hindistan cevizli.
Aha onu da alalım.
<clears throat> Aa sakız şeyi var anne bak.
Şöyle. Anneciğim sakızlardan fazla. Ha onu da mı, o da mı var? Bakayım bir ona. Evet tamam.
Şöyle kedili kedili. Başka var mı?
Bilmiyorum.
Anne şurada da.
İnşallah bulmazsın.
İnşallah bulamazsın.
Bak mavi.
Hayır o mavi. Anneciğim al.
Bak mavi.
Hayır hayır hayır. Hayır. Ma- hayır hayır.
Mavi.
Kesinlikle kabul etmiyorum onu.
Tamam o zaman şimdi şuralara bakalım.
Şöyle sakız.
Tak.
Bütün sakızlardan almayabilirsin.
Tak.
<laughs> Almayabilirsin.
Ondan sonra tak. Tak.
Metin, Metin abartmayalım lütfen.
Tak tak.
Bakın anneciğim kaç oldu? Anneciğim. Tamam sakız yeter. Ya bir iki tane sakız yeterdi. Metin.
Başka bir şey kaldı mı?
İnşallah bulamazsın. Ne bu? Ne buldun?
Jel.
Uf, başka.
Aa, Nescafe. Neyse.
Metin lütfen hayır.
Ne?
Ne buldun?
Tık tık. Tık tık. Tık tık.
Anneciğim bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Hepsinden bir tane aldım.
Hayır.
Zaten ay yanlışlıkla iki tane aldım.
Anne. Metin, Metin.
Şunda da mavi. Başka mavi var mı? Mavi parfüm, parfüm alayım.
Mavi ne buldum?
Aa, alips, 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 alips. Şimdi, aa, handa, handa.
Mavi bir şey daha. Ay, hayır, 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 hayır Metin, hayır.
Başka mavi.
Metin ne bu? Anneciğim lütfen, lütfen abartmayalım.
Ama mavi, ama mavi ben ne yapayım?
Bakayım şu tarafta mavi bir şey var mı?
Şimdi şu taraf.